Şu anda evet.
Olması lazım.
Kolay gelsin.
Kardeş neredesin sen ya?
Abi uyuyordum ya. Bir hafta oldu valla.
Uyuyor muydun? Bir haftadır uyuyorsun.
Yok canım.
Bu ne?
Doğum günü.
Allah Allah.
Herkes çok farklı şeyler aldı. Ben büyüt kamerayı büyüt.
Dur ya.
Ben harbiden çok işine yarayacak bir şey aldım. Yani.
Neymiş o? Ya.
Şişmeyi sıkıştırmadım abi.
Ya of ya. Ayıp, böyle bir şey alınır mı ya?
Abi açmadın ki daha, bir dur ya.
Ya abicim ben tahmin ediyorum ne olduğunu.
Ya ellemesene abi, açsana şunu.
50-50'ye yoklaya yoklaya anladım ne olduğunu. Evet abi bak biri anladı chatten.
Özel yaptırdım ya.
Ya öleyim de kurtulun ya. <laughs> Tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah.
Ne almış?
Bak harbi bununla yürürüm ha.
Aa!
<laughs>
Ya.
Ya ayıp ya.
Ne ayıp ya. Abicim.
Buna sarmışlar lan bunu.
Bunu nasıl sarmışlar bilmiyorum. Arkadaşlar bakın böyle demeyin ama bak bu hayatında cidden işine yarayacak yani. Harbi işine yarayacak ya.
İçinden bıçak çıkıyormuş bir de. Üf.
Baksana özel.
<laughs> Geç arkaya.
<laughs> Yok.
Vay kardeşim bunu ne yapacağım ben? Bununla mı yürüyeceğim artık?
Abi bak bu anı olur.
Yalnız işlemeli ha.
Tabi tabi.
Şşş, görüyor musun?
33 yaşında adama anı olur abi.
<laughs>
İleride kullanırken dersin bir tane
Filmlerde adam vuruyorlar ya bunlarla, öyle bir şey yapmış ama.
İşte
kardeşim var dersin.
Ha, bıçak çıkıyor böyle
33 yaşında bana bunu aldı.
içinden
Bak
kulundan çekince.
bıçak çıkacak.
bunun işte sistem yapacağız. Açtım mı kılıç.
Kılıç değil mi?
Tabii.
Oradan konuşana
<laughs> Kardeşim benim teşekkür ederim. <laughs> Ha bir hediyesi daha var kardeşim, çift hediye yapmış bana.
Bu ileriki yıllarda işine yarayacak bir şey.
Bunu Fulya'ya mı yollasak ya?
Onu Fulya'ya yollayabiliriz.
Bunu Fulya'ya yollayalım.
Fulya abla yatalak o.
Belli olmaz abi.
Kullanamıyor ondan.
Bence arabaya at.
Güzel düşünmüş ama.
Çok temiz. Bak bu arada şu 50 lira, şu piçliği yapmak için 50 lira para.
<laughs> Abi lan sana donate atayım mı akşam?
<laughs> Yok abi. Bak şimdi bu Adidas da değil. Tamam mı? Bu paketi de değil. Geldi ürün. Açtım. Dedim bakmam lazımdı çünkü. Paketi yırtmış. Ondan sonra dedim ki niye yırttın amına kodum. Kapatırdım da hediye paketi olurdu. Gittim evimdeki başka iki paketi birine sığmadı, ikisini birbirine şey yaptım.
<laughs> Ya adam neler çekmiş ya.
Bu arada ben bunu perşembe günü sipariş ettim.
<laughs>
Cuma gelir dedim, gelmedi.
Ya oğlum ne olacak oğlum sen?
Pazartesi gelir dedim, gelmedi. Salı da gelmedi abi. Şu piç akalar da bana haber vermedi. Ben ayrıca o gün uyuyordum. Al kardeşim bak. Bunu çok beğeneceksin.
Sen niye o adamın üstüne mi gittiniz? Ne yaptınız? Bu kadar açıklama yaptı ya.
Bana sabah bir kalktım Instagram'dan küfür beyan.
Bu ne?
Şey abi. Şişme.
Şişme mi? Baya ağır bir şeye benziyor.
Abi bu arada bu beden yani.
Ya sen anladın bu. Sen oğlum Holmes. Bakayım. Evet. Hep bana diyor ki bunu al, bunu al, bunu al. Sana çok yakışır. Vay kardeşim.
Bu arada.
Bu bana olur mu lan?
Abi yani tek korkum o. Ve XX'ler çaldım.
XX'ler
Dahası da yok yani.
72 lira.
Ne 70? <laughs> Ne?
<laughs> Bu bana olmaz ki. Olur mu? Kot ceket de yakışır ha.
Ya bir şey diyeyim mi? Tek korkum o. Yok çünkü üstü yok abi. 150 kere aradım. Olur ya.
<clears throat> Olur mu?
Sen diyette değil misin? Onun üzerine giyme ama. Ya da giy.
Dur bakayım.
Sen diyette misin?
Yo.
Ya.
Şeyin üzerine oldu lan.
Evet. Ama bunu bol aldım ki önünü kapat diye yani içinde bir şey yokken.
Şşş. Şşş. Ağır olun ha. Anladın mı?
Bak
Amına koyarım lan. Ver şunu da.
Oy.
bağlayacağım.
<laughs> Tam bir fantezi boyum şu an.
<laughs> Tam bir de sikerim seni çocuk.
Tam fantezi boyum. Kızlar, ne habersiniz? Bastonum da var. Kardeşim benim ya, adamsın. Çok yaklaşmıyorum. Dün ustalarla yiyiştim de.
Ha, geçmiş olsun abi.
Kaç paraya aldım bunu?
Bastonu mu?
<laughs> Baston değil.
Allah ben sana ben zaten kendime de hayatımda ucuz mal almam. Levi's o ceket.
Sen kıyafette para harcayan adamsın.
Evet, evet.
Ben de hiç harcamayan adamım.
Levi's'ten aldım. Çünkü başka hiçbir yerde bir de içine oduncu gömleği alacaktım. Abi bir tane buldum o kadar güzel ki. Ananı avradını satayım yani. Yok bedeni yok amına koyayım.
Vay be, işte arkadaşlar böyle zevkli kardeşleriniz olursa giyinmek için mesai harcamanıza gerek yok.
<laughs> Yine full sweat giyiyor değil mi? <laughs> Bir kere giyiyor.
<laughs> Gene siyah tişört, siyah eşofman.
Ondan 2 sene sonra ya bir tane Burak aldı bizim hiç giymiyorum şunu.
Yok lan, bunu giyerim. Bir de deli sıcak tutar bu.
Evet evet. Full yün bu. <coughs> Sadece yakalar değil.
Sen niye hiç ev şeyinde bize yardıma gelmiyorsun?
Abi ara ara ara.
<laughs> Hediye almış, laf sokuyorum hala. Fenalık ha. Bunun altına bak, siyah. Siyah gitmez bunun altına.
Ya sen bunu giyersen her şey gider. Bak bunun içine harbi bir oduncu beyaz peki üzeri.
Bunun içine beyaz tişört giyeceksin. Beyaz tişört giyeceksin. Bisiklet yaka.
Evet, ya belki üstüne bir
Siyah kot, beyaz ayakkabı.
Siyah kot, beyaz ayakkabı apaçı olur. Bunun altına da postal giyeceksin.
Oy, bunun altına postal iyi gider bu arada abi.
Şöyle zincirim var ya, onu da taktım mı yemin ediyorum sen bile karı düşürürsün ha.
Kardeşim kesene bereket be. Çok teşekkür ederim.
Nice yıllara güzel güzel senelerde giy. Bunu nereye koyayım?
Onu yağlarız şimdi dur. Şunu şunun üzerine koyuyorum. Başım varifesi, kıyafetlerim darma duman. Oturacağım mı?
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum şeyi ya. Şu internet sıkıntılı da. Ona bakıyoruz.
Abi galiba saat 10'dan sonra anası ağlıyor.
Abi iki tutuyor. Şey, aa dur, diğerinin interneti gelmiş galiba arkadaşlar, bir saniye.
Abi Holmes'e söyle, onun çözümünü bulduk.
Hocam dediler de
Diğerinin interneti geldi. İnternet değiştiriyorum. Bir küçük kesinti olacak. Gitmeyin bir yere.
Okey.
Oğlum şuradaki kabloya basma sakın ha.
Ne?
Ee,
Yok abi zaten şu an o mavi bekliyoruz.
Mavideyiz abi.
Maviden sonra gelecek. Geldi şu an.
Geldi. Geldi doğrudur.
7000 bitrate olması lazım.
Geldi geldi.
Bakıyoruz.
7000 bitrate abi şu an.
7000 evet.
Sen ne yapıyorsun başka?
Ne yapayım abi, öyle bildiğin gibi takılmaca.
Ayın 5'inde taşınıyorum.
Ha, hayırlısı olsun.
Eyvallah.
Hayırlısı olsun.
Bu arada bu arabada dursa çok güzel adam dövülür.
Abi bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sokarsın bir tarafını yani. Ucunu batırırsın, altını da sok.
Tabii lan bununla böyle vurup ondan sonra diğer tarafıyla da çat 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 morartmaya. Ne yayın? Geldi mi yayın?
Evet.
Geldi geldi.
Geldi abi.
Temiz abi. Tamam. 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 İyi okey, sıkıntı yok. Şunu şuraya bırakıyorum. Ben de sana bir yeni yıl hediyesi aldım.
Aldı. Aa, sen verdin yeni yıl hediyesini.
Yok, bir tane daha aldım.
Ne?
Daha gelmedi. Yurt dışında, gümrükte. <laughs> Gümrükte arkadaşlar.
Evet.